Herkese selam. İki sayı arasındaki sayılarla yapılan işlemler derslerimize devam ediyoruz. Sıramızdaki ders asal olanları ver. Yani iki sayı arasındaki asal sayıları bulacağız arkadaşlar. Aslında ikisini asal olanları ve olmayanları da bulacağız. Şimdi butonun click eventine giriyoruz. Şuradan şöyle ben bir önce bir kopyalayacağım şurayı. Burayı aldım. Şimdi burada sonuç diye bir şey olmayacak. Burada ne olacak? Burada kontrol olacak. İşte 0 diyorum. Evet, sayı 1'den sayı 2'ye kadar gidecek. Evet, doğru. Şimdi kontrol şey yapacağız arkadaşlar. Şimdi asal sayı bulma işi şöyle oluyor. Şimdi elimizde 10 sayısı var diyelim. Şimdi 1'e bölmüyoruz. 2'ye bölüyoruz. Şimdi 2'ye bölüp bakıyoruz. Bölünüyor mu? Bölünmüyor. Devam. 3'e bakıyoruz. Bölünüyor mu? Bölünmüyor. Geç. 4'e bakıyoruz. Bölünüyor mu? Bölünmüyor. Geç. 5'e bakıyoruz. Bölünüyor. Şöyle 11'den gidelim. 2'ye bölünüyor mu? Hayır. 3'e bölünüyor mu? Hayır. 4'e bölünüyor mu? Hayır. Tam bölünüyor mu? 5'e bölünüyor mu? Hayır. 6'ya bölünüyor mu? Hayır. 7'ye bölünüyor mu? Hayır. 8'e bölünüyor mu? Hayır. 9'a bölünüyor mu? Hayır. 10'a bölünüyor mu? Hayır. 11'e bölünüyor mu? Evet. O zaman bu bir asal sayıdır diyoruz. Yani mantığı da bu. Yani kod olarak, kod yazma mantığında bu, yani bu mantıkta yazacağız kodu. Şimdi yazalım. İlk önce kontrolümüzü bir sıfırlıyoruz burada bir iki kere. Yani her sayı için bir kere kontrolü sıfırlayacağız. Çünkü bu kontrol sıfırdan büyükse diyeceğiz ki bu asal sayı değildir. Yani 1 ise olacak. Ondan sonra bir for daha yazıyoruz. Bu for'umuzu i yapıyoruz. Ve length'imiz i olacak. Kaçtan başlayacak? 2'den başlayacak. Şöyle. Yani 1'e bölünebilirliğine bakmayacağız. Zaten her şey 1'e bölünür. 2'ye bölünüyor mu? Oradan başlayacağız. If dedik i, yani en dıştaki for döngüsünden gelen değer moduna al i içerideki değer. Yani şuraya dönüyoruz. Şöyle 11 dedim. 2'ye bölünüyor mu? 3'e bölünüyor mu? 4'e, 5'e, 6'ya, 7'ye, 8'e, 9'a, 10'a, 11'e kadar gidecek. Yani burası 11'e aldı. Burası kaç kere dönecek? 10 kere. Aynen 10 kere dönecek burası tek tek. Eşittir 0 ise Ne yap? Kontrolü arttır. Sonra da hatta hiç devam etme. Break'i bas. Burada break dememiz bize şunu sağlayacak. Mesela sayımız 10 olsun. Şöyle kalsın o. 10 olsun. 1'e bölüm 2'ye bölünüyor mu? Bölünüyor. Tamam, geç. Yani hepsine devam etme. 2'ye bile bölünmemesi lazım. Asal sayının mantığı ne? Sadece 1'e ve kendisine bölünecek. Mesela kaç olsun? İşte 21 diyelim. İşte 2'ye bölünüyor mu? Hayır. 3'e bölünüyor mu? Bölünüyor. Tamam, bırak. Yani break, burada break tamam bırak demiş oluyoruz. Yani 21 işte 2'den 21'e kadar tek tek denemiyoruz. Bir kere bölünüyorsa kendi haricinde bir sayı, tamam geç. Asal değil zaten demiş oluyoruz. Şimdi kontrolü arttırdık. Break'imizi yaptık. Ondan sonra if diyoruz. Kontrol eşit değildir sıfırsa, yani sıfır değilse listeye ekle i nokta toString artı sayısı asal değildir. Else asaldır. Şöyle de yapabiliriz arkadaşlar. Şunu ben parantezin içine alayım. Ama burayı da yorum satırı yapayım. Yani asal değildir yazmasın. Asalları yazsın sadece. Bakalım bir sıkıntımız var mı? KD yapıyorum. Düzeni sağlıyorum. Enter, enter, Ctrl S, Ctrl S. Deneyelim. Asal olanları ver. Bir sayısı asaldır dedi. Niye böyle bir şey yaptı? Neden? Kontrol edelim. Tamam, kontrol, kontrol 0. Sayı 1, sayı 2, tamam. Şundan dolayı mı acaba ya? Tamam, modunu aldık. Kontrolü arttırdık. If'ten çıkıyoruz. Bu döngüden çıkıyoruz. Sayıyla işimiz bittikten sonra kontrolümüzü yazıyoruz. Tamam. Sıkıntı olmaması gerekiyor.
100. Evet. Burada eşittir olmaması gerekiyormuş. 1, 2, bunları sen saymıyoruz. Aslında hep 3'ten başlanır. 3, 5, 7, 11, 13, 17, 19. Evet arkadaşlar, doğru. Bu sayıların hepsi asal sayılardır. Asal sayıları toplamını ver dersek ne yaparız? Hadi onu da yapalım. Bu da videoya özel olsun. Sonuç eşittir. Sonuç artı eşittir i diyeceğiz arkadaşlar. Mi acaba? Öyle mi? Acaba öyle mi? Değil. Onu burada yapacağız. Çünkü hala biz bu döngünün içindeyiz. Asalların toplamı. Bu da hani film ismi gibi oldu. Asalların toplamı dedik. Böyle yaparsak ha, yanlış yere yazdık ya. Şunu kopyala. Sonra geri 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 geri. Bu da döngünün dışında olacak. Sonuç nokta toString olacak. 1 ile 100 arasındaki asalların toplam 1061'miş arkadaşlar bu da. Evet, bu dersimizde bu kadar. Diğer videolarda, derslerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bol kodlu günler diliyorum.